Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle diyot nedir onu öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, diyotlarımız yarı iletken iki malzemeden oluşan e, materyallerden meydana gelmektedir. Anot ve katottan. Elektriği tek yönde ileten malzemeye diyot diyoruz. E, P ve N tipi iki yarı iletkenin birleşiminden diyot oluşur. Elektriği arkadaşlar anot tarafından katot tarafına doğru iletir. E, çeşitli amperlerde ve çeşitli voltaj aralıklarında e, diyotlar mevcuttur. E, dört tane diyotun birleşmesinden e, köprü diyot meydana gelir. E, aynı zamanda diyotlar doğrultmak için de kullanılır. Doğrultma devrelerinde de kullanılır. E, diyotun şuradaki beyaz renkli olan kısmı katottur. Diğer kısmı ise siyah olan kısmı ise anottur. Elektriği bu yönden katot yönüne doğru iletir ve geri elektriği iletmez. E, jack valve görevi de görür. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.